Oldu.
Bir tanesini 50 liraya satıyorlar.
Sayın seyirciler, küçükken sevdalandığı balıklar ve akvaryum ona kendi geleceğini hazırladı. 27 yaşındaki Nil Can, dev akvaryumdaki balıkları elleriyle besleyerek ekmeğini kazanıyor. Hem de öyle ufak tefek sevimli değil karnını doyurduğu balıklar. Tehlikeli vatozları ve köpek balıklarına mama yediriyor. İçimizden biri köşesinde bu kez gelin büyüleyici bir akvaryuma dalalım. Hem bu adrenalin dozu yüksek beslenme saatine şahit olalım, hem de 27 yaşındaki Nil'in dünyasını yakından tanıyalım.
Stres, tehlike ve haz. Ölüm korkusuyla devasa bir akvaryuma girmek ve orada Azrail'iniz olması muhtemel korkunç deniz canlılarını beslemek. İşin garip yanı bunu çok severek ve tutkuyla yapmak.
Tedirgin oluyorum. Hani çok korkuyorum diyemem ama bazen çok tedirgin zamanları oluyor. Üreme zamanlarında çok stresli oluyorlar. Hatta birbirlerini bile gece ısırıyorlar. Üreme zamanlarında erkek dişiyi ters çevirmek için ısırıyor. O zamanlarda bize karşı bile çok stresli oluyorlar. O zaman daha da dikkat etmemiz gerekiyor.
Nil Can, 27 yaşında bir akvarist, yani akvaryum ve içindeki canlılarla ilgilenen biri. Dev köpek balıklarını, ölümcül vatozları elleriyle besleyerek kazanıyor hayatını. Suyun altı onun için çocukluk düşlerinin gerçekleştiği bir masal dünyası. Dışarıdan bakan için de aslında yok farkı.
Küçükken hep denize giderdik. Denizden sabahtan akşama kadar çıkmazdım sudan. Annemler zorla çıkartırlardı.
Canı gibi sevdiği, gözü gibi baktığı akvaryumun devasa sakinlerine elleriyle mama hazırlıyor. Karides, küçük balık ve ahtapot parçalarının içine balıklar için ilaç koymak da onun görevi.
En son hemşire köpek balığı ölmüştü işte. Bize geldiğinde zaten rahatsızdı. Hani onu ultrasonla karnına baktık, her şeyi yaptık. Ama hani belli bir yaştan sonra ömürleri bitiyor. Akvaryum ortamlarında daha da kısa yaşıyor canlılar. Hani o öldüğünde çok üzülmüştüm.
Hazırlanan yemekleri elleriyle yediriyor aşağıdaki aç balıklara. Mevzu bahis köpek balığı ve vatoz olunca da tedbiri elden bırakmamak gerekiyor.
Suda devamlı sağıma soluma bakıyorum. Zaten çift kişi gidiyoruz. Birbirimizi kolluyoruz. Hani o yem verirken ben onu bakıyorum. Arkasından köpek balığı gelip gelmediğine. Hani aynı şekilde o da beni kontrol ediyor.
Hep çok sevmiş balıkları, suyu, denizi. Bu aşk üniversite seçiminde başrol oynamış. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde Su Ürünleri Fakültesini bitirmiş.
Bayrampaşa'da akvaryum açıldığını duydum. Çok sevindim <laughs> aslında. Çünkü Türkiye'de böyle bir şey yoktu. İlk olacaktı. Sonra Bayrampaşa'daki akvaryuma başvurdum. Sonra kabul oldu. Hayatım boyunca yapmak istediğim bir iş sadece bu.
Amacı ileride böyle bir akvaryum cenneti kurabilmek ya da en azından daha küçük akvaryumları yapıp satmak. 10 binden fazla balıkla akvaryumda da olsa suyun ve derinliğin sağladığı özgürlüğü doyasıya tadıyor. Nil Can, balıklara aşık biri, içimizden biri.
Ne güzel görüntülerdi değil mi? Az sonra vedalaşmak için yeniden karşınızda olacağız.